Merhaba arkadaşlar. Son denememizin geometri kısmının çözümlerini yapıyoruz. 31. sorumuz. Şimdi ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkli olan ABC dik üçgeni şeklindeki kağıt A köşesinden üçgenin ağırlık merkezi olan G noktasına kadar makas ile kesildikten sonra BG boyunca katlanıyor. Şimdi burada arkadaşlar bakın ilk şekil şöyleydi hatırlarsanız. Katlama yapıldıktan sonra bakın ABG ile GBA üssü üçgenlerinin eş üçgenler olduğunu anlarız. Peki şurası 90 dereceydi. Bakın bunlar eş üçgenlerse AB ve A üssü B uzunlukları birbirine eşit. Aynı zamanda AG ve GA üssü uzunlukları birbirine eşit. Dolayısıyla bakın ikizkenar üçgen ve BG kenar ortay. O zaman şurası mutlaka dik olmak zorundadır. Peki CBA üssü açısı şu açı 6 derece olarak verilmiş. Şu açıya alfa desek, bakın katlamadan dolayı ABG ve GBA üssü üçgenleri özdeş üçgenler demiştik. O zaman ABG açısıyla GBA üssü açısı aynı olmak zorunda. Yani GBA üssü açısı alfa artı 6 ise şurası da alfa artı 6 derecedir arkadaşlar. Peki bakın dikkat ederseniz 90 dereceden inen kenar ortay bakın böldüğü parçaların uzunluklarına eşit olmak zorunda. Yani şuraya arkadaşlar D dersem bakın AD uzunluğuyla BD uzunluğu birbirine eşittir. AD ve BD eşitse bakın AD'nin karşısındaki açı dikkat ediyorsanız 2 alfa artı 6. O zaman BD'nin karşısındaki şu açıda 2 alfa artı 6 olmak zorunda. O zaman ABG üçgeninde arkadaşlar bu üçgende iç açılar toplamı bakın 2 alfa artı 6 artı alfa artı 6 artı 90 eşit 180. Yani bu toplam 90'a eşit diyebilirim. Düzenlersem 3 alfa artı 12 eşit 90 sa 3 alfa 78, alfa da 26 derece olur. Alfa 26 ise bakın bize sorulan ACB açısı şu açı isteniyor arkadaşlar. Bu açıyı bulmak için ABC üçgeninde bakın şu açımız arkadaşlar ABC açımız 2 alfa artı 6'ya. Dolayısıyla da 52 artı 6'dan 58'e eşit. O zaman ABC üçgeninde iç açılar toplamı 180 olacak. A açısı 90, B açısı 58, C açısı arkadaşlar toplamları 180 olacak. Dolayısıyla buradan C açısının değeri bakın 148 yapıyor. Karşıya attım 32 olarak bulunacaktır.
32. sorumuz. Duvara paralel olan AB engeli ışık kaynağı ve duvara eşit uzaklıktadır. Şimdi ışık kaynağı ve duvara eşit uzaklıktaysa arkadaşlar, bakın şurada oluşan gölge için şunu söyleyebiliriz. Eğer eşit uzaklıktaysa bakın, yani şurası H ise şurası da H'mış. O zaman bu bana şunu gösterir. Şurası bakın tam orta nokta olacak A noktası benzerlikten dolayı. Dolayısıyla AB engelinin uzunluğu x ise duvarda oluşan gölgesinin uzunluğu 2x metre olmalı arkadaşlar. Peki AB engeli A noktası etrafında saat yönünde 60 derecelik açı ile döndürüldüğünde, yani normalde bakın ilk konum şöyleydi arkadaşlar. B buradaydı. 60 derecelik açıyla döndürülüyorsa bakın şurası 60 derece ve BB üssü 7 metre demiş. Bakın şu uzaklık 7 metre. Dikkat ediyorsanız AB ve AB üssü aynı engeller, yani bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla buralar da 60 derece olmak zorunda. Yani bir eşkenar üçgen oluştu. Yani burası 7, burası da 7. Demek ki bakın AB engelinin boyu aslında 7 metreymiş. X 7'ye eşitmiş. X 7 ise 2x de 14 demektir. Yani ilk durumda arkadaşlar gölgesinin boyu 14 metre. İkinci durumda da gölgesinin boyu zaten verilmiş bize bakın. İkinci durumda oluşan gölgenin boyu 10 metre olarak söylenmiş. Gölgesinin boyu ilk duruma göre kaç metre azalmıştır diyor. 14 eksi 10'dan 4 metre azalmıştır diyoruz. 33. sorumuz. Gitmiş olduğu kursta gemi maketi yapan Elif, maketin bayrak direğinin devrilip C noktasının E noktası ile çakıştığını görüyor. O zaman bakın ikinci şekilde AB şurası 2 birimdi arkadaşlar. Şurası 2 kök 5 birimdi. Ve bakın şurası arkadaşlar BC uzunluğu da Pisagor uygularsak 2 kök 5'in karesi 20. 2'nin karesi 4. 20 eksi 4 16 yaptı. 16 4'ün karesi olduğu için BC uzunluğu 4 birim. Yani ikinci şekilde şu B üssü C üssü de 4 birim olacak. Peki diyor ki A noktasının DC'ye olan uzaklığı, yani şurası arkadaşlar, bakın şu uzaklık, B üssü noktasının DC'ye olan uzaklığının, yani şu uzaklığın 1,5 katı. O zaman şunu diyebilirim. Bu uzaklık 2K ise A üssü noktasının DC'ye uzaklığı 3K olmak zorunda. Ve DB üssüne A dersem, bakın benzerlik uygulayabiliyorum arkadaşlar. Yani şuraya H dediğimde bakın A üssü DH üçgeninde benzerlik uyguladığımda A'nın A artı 2'ye oranı 2K'nın 3K'ya oranına eşittir diyebiliyoruz. K'lar gider.
Dolayısıyla buradan 3A eşittir 2A artı 4 ise A'nın 4 olduğu anlaşılır. Peki bakın A 4 ise DB üssü 4 oldu. Peki biz B üssü C üssünün de 4 olduğunu, şuranın da dik olduğunu biliyorduk arkadaşlar. O zaman bakın 4 4 Pisagor uygularsam DC üssüne 4 kök 2 kalır. O da zaten x demekti. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. 34. sorumuz. Burada arkadaşlar şöyle şekli biraz daha büyütelim değerleri daha rahat görebilmek için. BC paralel DE olmak üzere ADE üçgeni ok yönünde katlandığında A noktası üçgenin ağırlık merkezi olan G noktası ile çakışıyor. Yani bakın şöyle arkadaşlar. Üçgenin ağırlık merkezi olan G noktası ile çakıştı. Burada katlamadan dolayı ADE ve DGE üçgenleri eş üçgenler diyeceğiz. Peki burada bakın DG kesişim BC F demiş. Yani şunu şöyle uzattığımda şurası F noktası oluyormuş arkadaşlar. EG kesişim BC'de K diyor. Yani bunu böyle uzattığımda şurası da bakın K noktası oldu. KF uzunluğu da 4 santimetre olarak verilmiş. Şimdi katlamadan dolayı ADE ve DG üçgenleri eş üçgenlerse o zaman bakın şu açı alfa ise şu açı alfa, şurası beta ise AED açısı. Bakın aynı şekilde DEG açısı da yine beta olmak zorundadır. Peki DE paralel BC dediği için yöndeş açıların eşitliğinden bakın ADE açısı alfa ise ABC açısı da alfa olmak zorundadır. AED açısı beta ise ACB açısı da beta olmak zorundadır. Ve yine bakın Z kuralından arkadaşlar paralellikten dolayı EDG açısı alfa ise bakın GFK açısı da alfadır. DEG açısı beta ise GKF açısı da betadır. O zaman burada arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bakın GKF üçgeni ile ABC üçgeni aslında benzer üçgenler çıktı. Peki bakın şu A'dan kenar ortayı yolladığımda bakın arkadaşlar burada şimdi ADE'yi katladığımda ADE ile DGE eş üçgenlerdi ya, AD ile DG birbirine eşit. Aynı şekilde AE ile EG birbirine eşit. Peki bakın o zaman açıortay ve ikizkenar şurası dik olmak zorundadır arkadaşlar. Peki burası dikse aynı şekilde paralellikten dolayı burası da dik. Peki şuraya arkadaşlar diyelim ki H dedim. Şuraya da H üssü desem. Bakın AH üssü K ise H üssü G de K uzunluğunda olmak zorundadır. Peki G ağırlık merkezi olduğuna göre AG 2K ise GH K olmak zorundadır arkadaşlar. O zaman bu iki üçgenin yani GKF ve ABC üçgenlerinin benzerlik oranını yükseklikleri oranı olarak söyleyebiliriz. Bakın yükseklikleri oranı K bölü 3K'dan 1 bölü 3. Demek ki kenarları arasındaki uzunlukların oranı da 1 bölü 3 olacak. Yani KF 4 ise BC arkadaşlar bunun 3 katı 12 olmak zorundadır. Peki biz BC'yi 12 santimetre bulduk. Sorulan neydi? AB artı AC toplamından küçük tam sayı değeri. Üçgen eşitsizliğine göre arkadaşlar kenarlardan ikisinin toplamı diğer kenar uzunluğundan daha büyük olmak zorunda. Yani 12'den daha büyük olmak zorunda şu AB ve AC'nin toplamı arkadaşlar. O halde tam sayı olarak alabileceği en küçük değer de 13'tür diyebilirsiniz. 35. sorumuz. Şimdi lastiğin serbest olan kısmı gergin bir şekilde E noktasına bağlandığında, yani şöyle bağladığımda arkadaşlar, bakın yamuğun ADE üçgeni dışında kalan kısmının alanı 9 santimetre kare oluyor. Nedir arkadaşlar o kısım? Şu DCE ve şurasıdır değil mi? AEB üçgenlerin alanları toplamı 9 olarak verilmiş. Peki bakın şunu söyleyebilirim burada arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şöyle bir dikme indirdiğimde şuraya, bir dikme de şöyle çektiğimde, bakın CE bölü EB 1 bölü 2 olduğundan buradaki dikmeler, yani şuraya H dersem HE uzunluğu eğer H ise, bakın şuraya da H üssü dediğimde EH üssü 2H olmak zorundadır. O zaman bakın DCE üçgeninin alanı H çarpı, şuraya diyelim ki A demiş olalım. H çarpı A bölü 2, alt tabana da B demiş olsak arkadaşlar. Burada AEB üçgeninin alanı da 2H çarpı B bölü 2 olacak. Ve bu ikisinin toplamı da bakın 9 santimetre kareymiş. Peki ikinci ifadede şunu söylemiş. Lastiğin serbest olan kısmı gergin bir şekilde F noktasına bağlandığında. Bu sefer bakın F noktasına bağlıyorum. Ve burada da ADF üçgeni dışında kalan kısmın alanı 8 santimetre kare. Yani DCF üçgeni ile AFB üçgeninin alanları toplamı arkadaşlar 8 santimetre kare. Yine bakın aynı yüksekliği yollarsak şu şekilde. Burası yine 3H olacak toplamda. Ama bu sefer şu kısma 2H gelecek. Bakın CF bölü FB 2 bölü 1 olduğu için. Bu sefer bu yükseklik 2H, bu yükseklik H olacak arkadaşlar.
O halde bakın burada FCD üçgeninin alanını şuraya A demiştim. Şuranın tamamına da B demiştim hatırlarsanız. Nasıl yazabiliriz bu alanı? 2H çarpı A bölü 2 derim. Artı AFB üçgeninin alanında H çarpı B bölü 2 diye yazabilirim. Bakın bu da kime eşitmiş? 8'e. Peki bize sorulan ne? DCE üçgeni ile DCF üçgeninin alanları toplamı. Bakın DCE üçgeni için şunu söylemiştik ya, şu yükseklik H'tı. H çarpı A bölü 2 demiştik. Bakın DCF üçgeni de 2H çarpı A bölü 2. Yani bize bu toplamı, dolayısıyla da 3H çarpı A bölü 2'yi soruyor arkadaşlar. Bunun neye eşit olduğunu bulacağız. Şimdi yukarıdaki eşitliklere bakarsanız H çarpı B bölü 2'leri yok edip H çarpı A'yı çekebilirim arkadaşlar. O zaman bakın şurayı eksi 2 ile genişletip taraf tarafa toplarsam zaten bakın aradığım şeyi bulacağım. Nasıl olacak? Şimdi eksi 2 ile genişlettim. Bakın eksi 4 çarpı H çarpı A bölü 2 artı H çarpı A bölü 2 yani eksi 3 çarpı H çarpı A bölü 2 geliyor. Eksi 2HB bölü 2 artı 2HB bölü 2 zaten birbirini götürüyor. Eksi 2 çarpı 8 eksi 16 artı 9 daha eksi 7 yapıyor. Peki her iki tarafı eksiye bölersem bakın 3HA bölü 2 7 çıktı arkadaşlar. Bize de zaten 3HA bölü 2 soruluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız 7 olacaktır. 36. sorumuz. Burada arkadaşlar bakın şu özdeş dikdörtgenlerin kısa kenar uzunluğunu x olarak alsak, uzun kenar uzunluğunu da y olarak alsak. Bakın burada toplamda 5 tane x artı 17'lik bir uzunluk var. O zaman şurası arkadaşlar 5x artı 17'ye eşit. Peki burada da bakın uzun kenarlar y, y, y. Dolayısıyla şu aynı uzunluğu tamamı 3y ama 4 santimetre taştığı için 3y eksi 4 olarak gösterebiliriz. O zaman şunu anlıyoruz. 5x artı 17 eşittir 3y eksi 4'tür. Dolayısıyla buradan 3y eksi 5x eşittir 21 eşitliğini elde ederiz. Çevresi 30 santimetre diyor. Bir kenar uzunluğu x, diğeri y ise 2 çarpı x artı y eşit 30 demektir. Dolayısıyla x artı y de 15 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Buradan x'i de y'yi de çekebiliriz. Şurayı 5 ile genişletip taraf tarafa toplasam. Bakın 5x eksi 5x gider. 5y artı 3y 8y gelir. 5 çarpı 15 75. 21 ile topladım. 96 oldu. O zaman y eşit 12 demektir. Y eşit 12, x artı y eşit 15 de yerine koyarsam x eşit 3 olur. Dikdörtgen şeklindeki kutulardan birinin alanı yani x çarpı y'yi soruyor bize. 3 çarpı 12'den 36 olarak bulunacaktır.
37. sorumuz. Şimdi üçüncü defa kullanılan sarı altıgenin ağırlık merkezi, yani şuradan bahsediyoruz arkadaşlar. Bunun duvara uzaklığı x birimmiş. Bakın duvara olan uzaklığı şurası. Burası x birim olarak verilmiş tamamı kırmızıyla çizdiğim kısım. Son kullanılan mavi altıgenin duvara olan en uzak mesafesi y birim. Bakın onu da şöyle morla gösterelim. Bakın en uzak mesafesi şu noktanın olduğu yerden çizilen uzaklık. Yani şurası arkadaşlar. Burası da y birim olarak verilmiş. Bakın şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir dik indirsem. Bakın şurası y birim. Dolayısıyla şu uzunluk da yine şuranın tamamı da y birim yapacak. O zaman bakın şu uzunluğa, şurada kalan siyahla gösterdiğim uzunluğa x eksi y birim kalır. O da 14 demektir arkadaşlar. Peki bu uzunluk için de bak şöyle bir şey yapabilirim. Yine şuradan da bir dik indirsem ve şunu şöyle uzatsam. Bakın altıgenin bir kenar uzunluğunu arkadaşlar 2A birim alırsak burası A'ya A birim olarak bölünür. Peki 2A ise bir kenar uzunluğu, bakın şurası 4A olmak zorundadır. Bir kenar uzunluğu 2A birim olduğuna göre şurası yine 2A birim olacak. O zaman bak o x eksi y aslında şuraya eşit ve dikkat ediyorsanız 7 tane a'ya eşit oldu. O zaman x eksi y eşittir 7a. X eksi 7 14 ise 14 eşittir 7a. Dolayısıyla a eşittir 2 diyebiliriz arkadaşlar. Bize sorulan neydi? Altıgenlerden birinin çevresi. Şimdi biz bir kenar uzunluğuna 2a dedik. O zaman çevre uzunluğu 6 çarpı 2a yani 12a birimdir. A 2 olduğuna göre çevre uzunluğu da 24 birim olarak bulunur. 38. sorumuz. Saat yönünde 50 derecelik açı ile devriliyorsa, bakın şurası 50 derece, şurası 40 derece olacak arkadaşlar. Şimdi şurası 90 derece. Şunu şöyle uzattığımda şu açı arkadaşlar 90 artı 40'tan 130 derece oluyor. Burada bir dikdörtgen var. Burası 90 derece. Bakın beşgen olduğu için bir iç açısı 108. Dolayısıyla şu açıya da 72 derece kalacak. O zaman içeride oluşan bu dörtgenin iç açıları toplamı 360 olacağı için alfa artı 72 artı 130 artı 90'ı eşittir 360'a eşitliyorum arkadaşlar. Buradan bakın 130 artı 90 220, 72 daha alfa artı 292 eşittir 360 geldi. Dolayısıyla alfayı da 68 olarak buluyoruz.
39. sorumuz. Şimdi AB 25, CD 17. Bakın CD 17 ise arkadaşlar şu uzunluk da dikkat ederseniz aynıdır CD ile. Yani burası da 17 olmak zorunda. Dolayısıyla burası 17 olmak zorunda. Bakın şu uzunluk A ise şurası da A'dır. O zaman burada bir Pisagor uygulama şansım var. Yani 17 artı A'nın karesi artı A kare eşittir 25'in karesine. Bu da bakın 7, 24, 25 üçgenini çağrıştırıyor bize arkadaşlar. A'ya 7 dediğimiz anda bu eşitlik sağlanır. Bakın A 7, şurası 7. Dikkat ediyorsanız 7, 24, 25 üçgeni geldi. O zaman bakın açınımda şurası 17 arkadaşlar. Şurası 7. Şuranın ne olduğunu bilmiyorum. X olsun. Şuralar yine 7. Şuralar 7. Şurası 17. Şurası X. Şimdi arkadaşlar burada çevreyi hesaplarken bakın şu 7'leri sayarsam kaç tane olduğunu önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 tane 7 var 56 santimetre. Peki 17'leri sayarsak arkadaşlar. Bakın 17'lerden kaç tane var diye bakalım açınımın çevresinde. Burası var 1. Burası var 2. Bakın burası var 3. Burası var 4. Yani 17'lerden de 4 tane var. O zaman 4 çarpı 17 diyorum. Peki başka çevrede hesaplamadığım bir de bakın şurası kaldı arkadaşlar. Şu x'ler kaldı. Bu x'lerden de 1 ve bir tane de burada olmak üzere 2 tane var. O zaman artı 2x diyorum. Bakın şu an bütün çevreyi yazmış oldum ve bu 154'e eşitmiş. Düzenlersem 56 artı 68 artı 2x eşittir 154 ise 56 artı 68 124 yapıyor. Karşıya atarsam 2x eşittir 30. X'in 15 olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Demek ki bakın şurası da 15 santimetreymiş. Şimdi bize sorulan yanal alanı en çok kaç santimetre olur? Şimdi tabanını arkadaşlar bakın en küçük, buradaki en küçük dikdörtgenin üzerine oturtacak şekilde bunu açtığımızda taban alan, bakın buradaki en küçük dikdörtgen arkadaşlar şurası olacak. Yani 7 çarpı 15'lik kısmı taban alanı olarak alırsak diğer yüzeyler yanal alan olmuş oluyor bakın. Yani şurası alt taban ve üst taban bakın olacak burası kapalı halini düşündüğünüzde. Diğer yüzeylerde yanal alan olacak. Peki diğer yüzeyler peki kaç tane var? Kimden ne kadar var diye bakalım. Mesela şurası var. 17 çarpı 7. Bir de bunun tam karşısı olacak değil mi? O zaman 2 çarpı 17 çarpı 7 gelecek arkadaşlar. Bir de bakın Şu alanlar olacak yanal alan. Yani 15 çarpı 17 ve yine bunun karşısındaki 15 çarpı 17. O zaman iki tane de 15 çarpı 17 gelecek. O zaman biz burayı, bu toplamı soruyor bize. 2 çarpı 17 parantezine alabilirim. 2 çarpı 17 parantezinde 7 artı 15 gelecek arkadaşlar. Yani 2 çarpı 17 34 çarpı 22 geliyor. 34 ile 22'yi çarptığımızda sonucumuz da 748 olarak bulunacaktır. 40. sorumuz. Şimdi birinci durumda arkadaşlar bakın taban alanını şurası olarak alıp taban alanı çarpı yükseklik H1 diyebilirsiniz suyun hacmine. İkinci durumda ise bütün altıgenin alanı çarpı, bakın ikinci durumda şu yükseklik H1 eksi H2 olacaktır. Bütün altıgenin alanı çarpı H1 eksi H2 yüksekliği diyebilirsiniz suyun hacmine. Şimdi şu altıgenin alanını birazcık konuşalım nasıl dağılacağını. Bakın şurada arkadaşlar şuralar eşit verilmişti. Şimdi şunu çektiğimde şöyle ve bakın altıgen hani 6 tane eş kenar üçgene ayrılıyordu aslında. Yani şunları şöyle birleştirsek şurası merkezi. Bakın burada arkadaşlar şu alana A dersem şu alan 3A olacaktır. Yani bir tane eşkenar üçgenin alanı 4A. Dolayısıyla altıgenin alanı 4A çarpı 6'dan 24A'dır. Peki şurası A, şurası 3A ise aynı şekilde burası A, burası 3A, burası A, burası 3A. Yani biz birinci durum için şu alanı arıyorduk aslında. O zaman bu alan A artı 3A artı A'dan 5A oldu arkadaşlar. Şu alan 5A'ymış. O zaman birinci durumda suyun hacmi H1 çarpı 5A kadar olacak. İkinci durumda suyun hacmi, bakın altıgenin alanı 24A. Yani bu sefer taban alanımız 24A. Yüksekliğimiz de H1 eksi H2 idi. H1 eksi H2 çarpı 24A diyorum. Şu A'lar birbirini götürecek. O zaman buradan 5H1 eşittir 24H1 eksi 24H2 gelir. Düzenlersem 24H2 eşittir 19H1. Buradan da bakın H1 bölü H2 oranı 24 bölü 19 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Böylece denemelerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı ve geliştirici olmuştur. Bir sonraki videolarımızda problemler denemelerinin çözümlerini yapacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.